<laughs>
Okutay bu para yetecek mi?
Yetmeli kızım, ben bunu aylardır biriktiriyorum zaten.
Peki ne alacağız, ne alacağız?
Anneme en güzel hediyeyi alacağız.
Vay be, ne hediye aldım ama. Çok beğenecek. Çok beğenecek bu arabayı. <laughs> Hemen çocuklara göstereyim.
Ne alacağız peki, ne alacağız, ne alacağız ya?
Kızım dedim ya, en güzelini alacağız, en güzelini alacağız.
Düşünelim, tamam mı?
Tamam, annemize ne alabiliriz?
Düşünelim, ne alabiliriz?
Çocuklar, o işi ben hallettim bakın. Çok güzel bir araba aldım annenize. Gelin size göstereyim. Hadi gelin göstereyim. Gelin gelin.
Araba mı?
Hadi gelin gelin.
Sen anneme araba mı aldın?
Gelin.
Sen anneme nasıl araba alırsın?
Biz hediye alacaktık annemize.
Biz alacaktık.
O bizim annemiz çünkü.
Benim annem.
Hayır benim.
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 Çocuklar, çocuklar.
Baba.
Ben hediyeyi aldım. Hadi gelin göstereyim size. Hadi gelin, çok güzel araba aldım. Çok güzel. Gelin gelin gelin.
Bence çirkindir o.
İşte burada çocuklar. Nasıl ama? Çok güzel değil mi?
Hem de pembe, en sevdiğim.
Baba. Annemi trafikte bu arabayla sıkıştırırlar böyle. Sinyal yaparlar. Tat tat yaparlar.
Bu çok güzel.
Çok dikkat çekiyor. Güzel değil. Neresi güzel kızım, kendini kaybetme. Kendini kaybetme. O bizim annemiz. Biz annemize en pahalı hediyeyi almalıyız. Bak babam yoksa bu arabayla çok puan kazanır. Bizim puan kazanmamız lazım.
Bu araba çok çirkin.
Hı.
Çocuklar, anahtar bende. Daha sonra annenize vereceğim hediyeyi. Hadi görüşürüz. Güzel oyun oynayın siz, tamam mı bahçede? Kornaya basmayın, bozulmasın.
Basmıyor ki zaten.
Cicisu, bence kalk gidelim. Bizim alacağımız hediye için, bu arabadan daha iyi bir hediye alacağımız için bu para asla bize yetmez. Son zamanlarda biliyorsun araba fiyatlarını. O yüzden benim bir planım var, yürü gel.
Ne yapacağız peki? Tamam.
Çok teşekkür ederim. Annemin saçları bunlarla harika olacak.
<laughs> Rica ederim Şila. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Merhaba oyuncakçı abla.
Merhaba.
Merhaba. Yalnız ben oyuncakçı değilim. Sanırım mağazaları karıştırdınız.
Ha, sorun yok.
Sorun yok, tamam. <laughs>
Biz şey yapmaya geldik. Biz bunları satacağız. Bunları alıyor musunuz? Siz çok güzel iş yapıyormuşsunuz. Okutay öyle söyledi.
Biz buradaki her şeyi alacağız, tamam mı? Bu kadar paramız var.
Evet.
Üzerini de bunlarla tamamlayacağız.
Evet, üstüne de bunları vereceğiz.
<laughs>
Çocuklar, burada çok para var. Bayağı para biriktirmişsiniz. Bununla bir şey alabilirsiniz.
Ama araba parasından daha fazla para yok ki.
Bir de babam bir tane hediye aldı. Biz birkaç tane alacağız. Bu eşyaların hepsini alacağım anneme.
Aynen.
Çamaşır makinesi alacağım, bulaşık makinesi alacağım. Hepsini alacağım. Hepsini, hepsini.
Mikrodalga, onu da alacağız.
Evet.
He, siz annenize anneler günü için hediye bakıyorsunuz.
Abla bak şimdi ben bu elektrikli ızgara için şu ikisini veririm. Nasıl?
<laughs> Buradaki paralardan sayıp alsak?
Oradaki paralarla ben zaten şuradaki çamaşır makinesini ve saç üfletme şeysini alacağım.
Ben de bu mikrodalga fırın için ve bu mikser için böyle annem mutfakta kullansın, bize güzel güzel pastalar, çörekler yapsın diye bu Barbie'mi vereceğim. Bir de bunu vermeyeceğim. Bunu vereceğim. Bunu Okutay'ınkini vereceğim.
Ha?
Bunu vereceğim üstüne.
Niye onunkini veriyorsun ya? Onu ben vereceğim.
Bunu vereceğim.
Hayır, onu ben vereceğim.
Ben vereceğim ya.
Ya ben vereceğim.
Ya ben vereceğim.
Ya ben vereceğim.
Ben vereceğim.
Ben vereceğim.
Çocuklar! Çocuklar! Hey, hey, hey bakalım. Bir saniye, kavga istemiyorum çocuklar, akıllı çocuklar. Şimdi karar verin. Ne almayı düşünüyorsunuz?
Hepsini.
Hepsini, her şeyi.
Bütün hepsini buradaki para yetmez. Bu oyuncakları da ben satın alamam.
Ya ben bir de çocuklar için bir hediye alayım. Aa, Okutay, Cicisu.
Baba?
Baba?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ben annenize bir hediye de almak istemiştim ama.
Ya baba ya!
Ya baba
Her şeyi sen alıyorsun.
Al ondan sen al. Hepsini sen al. Her şeyi al.
Aa!
Çocuklar ben sizin için alacaktım. Siz verirsiniz o hediyeyi diye.
Hı?
Sizin bu oyuncaklarla burada ne işiniz var? Bunlar sizin oyuncaklarınız. Bu paralar nereden çıktı?
Bu paraları biz biriktirdik ya baba. Biz harçlıklarımızla senden daha iyi bir hediye almak için oyuncaklarımızı getirdik.
Evet. Paramız yetmezse üstüne de oyuncaklarımızı verecektik. Ama bu abla almıyor.
Bakkal amca alıyor sakızı.
Ama ben bu oyuncakları burada satamam çocuklar. Ben de onu anlatmaya çalışıyordum beyefendi.
Çocuklar, biriktirdiğiniz paralarla annenize en iyi hediyeyi almaya çalışmanızı tabii ki anlıyorum. Siz onun için zaten en güzel hediyesiniz.
Sen niye araba aldın o zaman?
Okutay, al bakayım arabanın anahtarını. Kardeşinle beraber annene hediyeyi verirsiniz, tamam mı? Arabayı siz verirsiniz.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, biz mi almış olacağız arabayı?
Evet ama ben süreceğim genelde. Çaktırmayın annenize, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Ben size nasıl yardımcı olabilirim? Ne istersiniz başka?
Çocukların parası kalsın, lütfen iade edelim. Bir de almak istedikleri bir tane ev eşyasını alsınlar. Onu da versinler annelerine.
Ne alalım? Ne ihtiyacı var annemin? Ne alalım? Ne alalım?
Şey alalım.
Ne alalım?
Mikser alalım. Annem bize pasta yapar.
Evet, mikser tamam.
Güzel tercih, güzel tercih. Anneniz çok güzel.
Yemek yapar bize yap.
Çok güzel yapar.
Bize yaparken kullanır ama bize.
Yo, bana yaparken kullanır.
Ya bana ne bize? Tamam mı?
Oyuncaklarımızı da alıyoruz değil mi?
Ben bunu hemen paketleyeyim. Evet, oyuncaklarınızı unutmayın çocuklar.
Tamam. Tamam.
Unutmayın oyuncaklarınızı.
Hadi Cicisu, hadi şansa bırakmayalım babamdan önce.
Teşekkür ederiz baba.
Anne!
Anne!
Ve mikseri paket yapıyorum, hemen vereceğim.
Evet ben alayım çocuklar. Çok heyecanlı anneler günü için tabii ki.
Buyurun.
Teşekkürler, çok hızlısınız.
İyi günler.